Cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır.
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin.
En büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır.
Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş bir milletiz.
Hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez.
İnsanlar sayılar gibidir. O insanın değeri ise içinde bulunduğu sayıyla ölçülür.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cahillik yok edilmedikçe yerimizdeyiz.
Müzik hayatı, neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyidir.
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Teachers are the one and only people who save nations.
Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severim.
İlk işimiz milleti çalışkan yapmaktır.
Bir dinin tabii olması için ilme, akla, fenne, mantığa uygun olması lazımdır.
Bir millet zenginliğiyle değil, ahlakıyla ölçülür.
Meine reise Hoffnung ist die Jugend.
Unutmayınız ki Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir.
Şuna inanmak gerekir ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir.
Hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze almış bir millet asla yenilmez.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.
Kemalizm benim yerimde benden daha ileri olmaktır.
Medeniyetin emir ve talep ettiğini yapmak insan olmak için kafidir.
Öğretmen bir kandile benzer, kendini tüketerek başkalarına ışık verir.
Bu hayat ancak ilim ve fen ile olur.
Eğitimdir ki bir ulusu ya özgür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum olarak yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder.